Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Koray Anar. iki bin beş yılından beri Anadolu Efesliyim ve şu anda üretim ve operasyonlardan sorumlu teknik direktör görevindeyim. Bize her yıl genç yeteneklerle buluşma fırsatı sunan Project Future Staj programımız bu yılda çok yakında başlıyor. Biz departmanımızda neler mi yapıyoruz? Dilersen kısaca söz etmek istiyorum. Üretim ve operasyon ekibi olarak Anadolu Efes değer zinciri halkamızın temel yapı taşlarından biri olan üretim sürecini kalite odağımızla yürütüyoruz. Tarımsal faaliyetleri ve çiftçileri desteklerken bir yandan da sürdürülebilirlik odağı ile çevreye değer katmaya devam ediyoruz. Amacımız yüksek teknoloji kullanan verimli operasyonlarla sektörümüzde dünyanın en iyisi olmak. Bu sayede markalarımızın sürekliliğini sağlıyor ve yeni lezzetleri keşfetmeyi sürdürüyoruz. Şimdi seni tarladan bardağa, yani tüketiciye uzanan bu eşsiz hikayede bize eşlik etmeye davet ediyoruz. Haydi Project Future'a başvur, sen de bizimle eğlence mayalamaya katıl.